Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sevgili arkadaşlar biliyorsunuz elektrik akımından giriş yapmıştık. Değil mi? Elektrik akımına belli kurallar vardı sevgili arkadaşlar. Değil mi? Bu birim iletkenin birim kesitten geçen yük miktarına ne diyorduk? Akım şiddeti olarak tanımlıyorduk sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada bilmemiz genelde elektrik akımında bilmemiz gereken neydi arkadaşlar? Akımın yönü artıdan eksiye doğru, elektronların yönü neydi? Eksiden artıya doğru olarak ne yapıyordu arkadaşlar? Belirliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar sıvılarda elektrik akımı iyonların hareketiyle gerçekleşiyordu. Ve katılarda ise ne yapıyordu? Serbest elektronlar, yani sıvı ve gazlarda serbest yükler tarafından ne yapılıyordu? Gerçekleştiriyordu. Dolayısıyla elektrik akımının şiddeti bir iletkenin birim kesitten geçen yük miktarı olarak tanımlıyorduk. Ampermetre ile ölçülüyordu. Ve ampermetre dirence nasıl bağlanıyor? Seri olarak ne yapıyordu arkadaşlar? Bağlanıyordu sevgili arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar şimdi bazı özel durumlar var. Bilgi olarak onu vereyim, ifade edeyim. Şimdi bir iletkende bir ortamda artı ve eksi yükler hareket edebilir sevgili arkadaşlar. Hareket olayı meydana geldiği zaman sevgili arkadaşlar, eğer bakın artı ve eksi yükler zıt yönlerde hareket ediyorlarsa arkadaşlar toplam yük bu yüklerin toplamıdır. Mutlak değer olarak yüklerin toplamıdır. Artı ve eksi yükler zıt yönde hareket ediyorsa arkadaşlar. Ve akımın yönü nedir? Artı yüklerin hareket yönüdür arkadaşlar. Arkadaşlar eğer artı ve eksi yükler aynı yönde hareket ediyorsa sevgili arkadaşlar, aynı yönde hareket ediyorsa bu durumda toplam yük bulunurken sevgili arkadaşlar yükler ne yapılır? Çıkarılır. Tamam mı arkadaşlar? Toplam yük bulunurken. Yani artı 20 kiloluk yük mesela Q1 yönünde, eksi 5 kiloluk yük onunla aynı yönde hareket ederse toplam yük ne olur? Artı 15 Q olur. Ama birinci durumda mesela artı 20 yük Q1 yönünde, eksi 5 Q Q2 yönünde hareket ederse bu durumda toplam yük ne olur? 25 Q olur arkadaşlar. Zıt yönde gittiği zaman ne yapıyoruz? Topluyoruz. Aynı yönde gittiği zaman ne yapıyoruz? Toplam yük miktarını bulurken çıkarıyoruz. Dolayısıyla buradan bağıntılarda akım şiddetini ne yapıyoruz arkadaşlar? Buluyoruz. Şimdi arkadaşlar elektrik akımı dedik. Elektrik akımından sonra dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar bir direnç dediğimiz bir olay var sevgili arkadaşlar. Direnç dediğimiz olay da arkadaşlar bir iletkenin arkadaşlar, iletkenin tüm maddelerin direnci vardır ama bir iletkenlerin de bir direnci vardır arkadaşlar. Önemli o bilgi olarak onu da söyleyelim arkadaşlar.
Akıma karşı gösterilen zorluğa sevgili arkadaşlar, akıma karşı gösterilen zorluğa arkadaşlar direnç denir. Akıma karşı gösterilen zorluğa direnç denir. Birimi ohm'dur arkadaşlar. Direncin birimi ohm'dur. Ve elektrik devresinde bu şekilde gösterilir sevgili arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çizgili kırık çizgili bir iletken, L uzunluğu, bu S kesit alan, tamam mı arkadaşlar? Bu da R nedir? Bir devredeki dirençtir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bir iletkenin direnci arkadaşlar, bir iletkenin direnci dediğimiz zaman arkadaşlar katı bir iletkenin direnci arkadaşlar, katı bir iletkenin direnci sevgili arkadaşlar bir iletkenin uzunluğu ile doğru orantılıdır. Tamam mı arkadaşlar? İletkenin uzunluğu dediğimiz zaman nedir? Şuradaki L boyu sevgili arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? L yani şu iki iletken olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şunlar iki iletken olsun sevgili arkadaşlar. Tamam. Bu mesela ben bunu şuradan kestim. Bu tek bu iletken kaldı. Bu durumda ne olacak? Direnç azalacak. Tamam mı arkadaşlar? Ama şuraya eklediğim zaman ne olur arkadaşlar? Direnç artacak. Yani bir iletkenin direnci uzunlukla doğru orantılıdır sevgili. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla kesit alanı ile ters orantılıdır. Kesit alan dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar, kesit alan dediğim zaman şu kalınlık alan. Tamam mı arkadaşlar? Yani ne yapıyor? Buranın alanı, telin kalınlığı yani. Tamam mı arkadaşlar? Kalınlığı. Kalınlığı ile ters orantılı arkadaşlar. Alan metrekare, uzunluğun birimi metre. İletkenin cinsine bağlıdır arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar iletkenin cinsi dediğim zaman onun yapısına ve cinsine bağlanan öz direnç dediğimiz özel bir durum vardır. Katı iletken maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Dolayısıyla arkadaşlar genel bağıntı olarak bir direnç bağıntısı dediğimiz zaman arkadaşlar öz direncin birimi 10 metre. Dolayısıyla bir iletkenin direnci dediğimiz zaman arkadaşlar matematik modelleme ile matematik formülle ifade ederken bakın R direnç birimi ohm, öz direnç maddenin yapısına ve cinsine bağlı olan çarpı iletkenin uzunluğu ve kesit alan yani iletkenin kalınlığı arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde veya bunu arkadaşlar şu şekilde şey yapar bak, kesit alan bu arkadaşlar nedir? Şurası uzunluktur, tamam. Dolayısıyla öz direnç rho diye gösterilir arkadaşlar. Maddenin yapısına ve cinsine bağlıdır sevgili arkadaşlar. Yani bir iletkenin direnci dediğimiz zaman maddenin cinsiyle öz dirence bağlı, uzunlukla doğru orantılı, kesit alanla nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır.
Arkadaşlar yani elektrik tellerinde görmüşsünüz genelde bakır teller kullanılmaktadır. Hem ucuzdur hem de piyasada bol olarak bulunmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla elektriğin iletilmesinde kullanılan kablolarda çoğunlukla iletken madde olarak arkadaşlar bakır kullanılır. Bakır ucuz ve öz direnci küçük olan nedeniyle, öz direncinin küçük olması nedeniyle ne yapılır arkadaşlar? Tercih edilir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar her maddenin kendisine göre öz direnç değerleri ne yapar? Değişkenlik gösterir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şu direnç için şu temel bağıntımızı ne yapmayın? Unutmayın arkadaşlar. Genel bağıntımız nedir? Budur. İletime karşı gösterilen zorluk. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir de direnç dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar bir modelleme olarak hani şu gelebilir. Trafik mesela, değil mi? Yollar geniş olursa bak, yani alanla direnç dedik ters orantılı ya. Yol geniş olursa arabalar ne yapar? Daha rahat, rahat hareket eder. Direnç azalır mesela. Yol uzarsa ne olur? Uzun zaman trafik insanı yorar. Dolayısıyla bir bıkkınlık verir. Dolayısıyla uzunlukla direnç doğru orantılı, alanla ters orantılı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi direnç dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar bir de değişken direnç var. Yani ayarlanabilen direnç. Tamam mı arkadaşlar? Ona reosta olarak ne yaparız? Tanımlarız arkadaşlar. Dolayısıyla reosta bir değişken dirençtir arkadaşlar. Tamam. Direnci değiştirilebilen devre elemanıdır. Yani değişken direnç. Nasıl yaparız bu değişkenliği? Sevgili arkadaşlar. Bakın bunu yaparken burada bakın şurada bir kol var. Görüyorsunuz burada iletken direnç aldığımız bir madde var, iletken var. Dolayısıyla bu iletkenin arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şurada alırsam bir boyu var bakın. L boyu diyorum buraya bakın. Bir boyu var direnç. Dolayısıyla arkadaşlar değişken direnç dediğimiz zaman bir direnç, iletken direnç demez şu bağıntıyı hatırlıyoruz. Vermiştik değil mi? Bakın uzunlukla doğru öz direnç kesit alan. Şunun iki değişimine bakıyoruz. Burada kesit alan sabit. Dolayısıyla arkadaşlar bakın ben kolu bir yönünde çektiğim zaman bakın akım geliyor. Akım buraya burada ya geliyor şu dirençli yolu alarak gidiyor değil mi? Ben bir yönüne çekersem sevgili arkadaşlar dirençli yol yani çamurlu kötü yol artacak arkadaşlar. Dolayısıyla L boyu arttığı için kol bir yönünde çekildiği zaman sevgili arkadaşlar bir yönünde çekildiği zaman ne yapacak? L artacak. L artınca bizim bu devrenin direnci ne olacak sevgili arkadaşlar? Direnç artacak. Tamam mı arkadaşlar? Bak bir yönünde çekildiği zaman. Bak şurası açık. Tamam mı arkadaşlar? Eğer bakın arkadaşlar bu kol İki yönünde çekilirse arkadaşlar bir sefer değil mi? Ben ne yaptım? Şuraya çektim. Bir sefer ne oldu? Bak şurası boşa çıktı. Dolayısıyla yine alacağı yol ne olacak? Azalacak. Dolayısıyla kol iki yönünde çekildiği zaman arkadaşlar direncin boyu azalacak. L boyu uzunluğu azalacak. Dolayısıyla direnç ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Yani şu bağıntıdaki L ile R arasındaki ilişki gençler. Arkadaşlar bu ilişkiyi kurduktan sonra reostada demek ki değişken direnç. Tamam mı? Genelde arkadaşlar L uzunluğu değişikliği yaparak bir iletkenin dirençlerinde değişiklik ne yapılır? Yapılır. Dolayısıyla şu açıklık olayı bulunması gerekir reostada. Bura kapalı olursa reosta ne yapmaz arkadaşlar? Olmaz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, burada bak akımın yönü demiştim değil mi? Akım yönü. Demek elektronların hareket yönü neydi? Akımın yönünün hareketinin tersi. Bunu da unutmayalım değil mi? Elektronlar ne yapıyor? Akım yönünün zıttı. Şimdi gençler burada bir sorumuz var. Bakın bakalım. Ne diyor? Örnek. A ve B maddeleri vermiş. Bak yarıçapı R, bunun yarıçapı 2R, bunun uzunluğu L, bunun uzunluğu ne? 2R. Bu bana aynı cins maddeden yapılmış A ve B cisimlerinin veya maddelerinin dirençleri oranı nedir arkadaşlar? Şuraya cisimlerinin de diyebilirdim. Dirençleri oranı nedir? Pi sayısı 3. Demek ki ben burada bunların kesit alanlarını ne yapmam lazım? Bulmam gerekiyor. Tamam mı? Genel bağıntım şu bakın. Dolayısıyla önce A'yı bulalım. Bakın A'yı buluyoruz sevgili arkadaşlar. Aynı cins maddeden yapılmış. Aynı cins maddeden yapıldığı için sevgili arkadaşlar, tamam mı? Aynı cins maddeden yapıldığı için öz direnç hepsinde aynı. Öz direncimi yazdım. Bravo. Uzunluğu ne arkadaşlar? L. Ha, kesit alan. Bunun kesit alanına geldiğim zaman nedir? Kesit alan bir dairedir. Bu bir silindir şeklinde bakın. Dairedir. Dolayısıyla ne diyorum? Pi çarpı R kare. A'nın kesit alanı nedir arkadaşlar? Budur. Bunu da aldım geldim buraya yazdım. Pi çarpı R kare. Ha, A'nın direncini veren bağıntıyı bu şekilde ne yaptım arkadaşlar? Elde ettim. Şimdi B'ye geliyorum arkadaşlar. RB diyorum. Eşittir diyorum arkadaşlar. Aynı cins madde. Öz direnç aynı. Uzunluk ne? 2L yazdım. Bunun ki yarıçapı ne arkadaşlar? 2L değil mi? Bakın bunun yarıçapı ne arkadaşlar? 2L. Bir dairenin alan bağıntısı. Aldığım zaman buradan pi çarpı 2R'nin karesi. Düzenlediğim zaman ne oldu? Öz direnç 2L bölü bakın 4 pi r kare. Değil mi? Bakın bu şekilde B'nin direncini veren bağıntıyı da ne yaptım arkadaşlar? Elde ettim. Dolayısıyla bizden oranlarını istiyor değil mi arkadaşlar? Yazıyorum bakın RA bölü RB dedim. Bulduğum nicelikleri aynen yazıyorum. Bu sefer biraz renkli kalem kullanayım. Daha farklı bir şey olsun. Bakın aldık. Öz direnç L bölü pi R kare. Aldım arkadaşlar. Ne al? B'yi aldım. Öz direnç aynı. Uzunluk 2L değil mi? Aldık buradan. Kesit alan neydi? 4 pi R kare arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptım? Alan şeylerini güzelce ne yaptım arkadaşlar? Yazdım. Burayı düzenlediğim zaman arkadaşlar, sadeleştirdiğim zaman düzenledik. A bölü B oranla düzenlediğimiz zaman sevgili arkadaşlar, değil mi? Şunlar sadeleşip pi r kareler gider. Buna ne olur? 4 bölü 2 olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. O zaman bu oranda ne çıkar arkadaşlar? Demek ki A'nın gösterdiği direnç B'nin gösterdiği direncin kaç katıymış? 2 katıymış. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde direnç ilişkilerini bu şekilde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, dış etkilerden baktığımız zaman yani bir iletkenin direnci kendi fiziki özelliklerine bağlı. Tamam mı arkadaşlar? Bilgi olarak şunu da not alın kağıt kaleminize. Bakın metallerin arkadaşlar direnci arkadaşlar sıcaklık artarsa metallerin direnci artar. Tamam mı arkadaşlar? Dış etki sıcaklık artarsa metallerin direnci artar. Yani yazın gördüğümüz elektrik tellerinin mesela yazın dirençleri kış ayına göre daha fazladır. Çünkü uzunlukları artıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ama bir de sevgili arkadaşlar yarı iletken maddeler var. Bilgi olarak söylüyorum. Yarı iletken maddeler dediğimiz silisyum, germanyum gibi maddelerin direnci ise arkadaşlar sıcaklık artarsa azalır. Bu bilgileri de verelim. Demek ki katı metallerin direnci sıcaklıkla artar. Ama yarı iletken dediğimiz silisyum, germanyum gibi maddelerin ise arkadaşlar sıcaklıkla dirençleri ne olur arkadaşlar? Azalır. Bu bilgileri de verdik. Arkadaşlar bir dahaki dersimizde Ohm kanununda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.